bin dokuz yüz ellili yıllarda yapılan en kötü deneylerden birinde yirmi iki bin İngiliz askeri gerçek sebebi kendilerine söylenmeden Avustralya kıyıları açıklarındaki adalara gizli bir görev için gönderildi. Ancak orada yaşananları asla unutmadılar. Askerler botlara binip göreve hazırlandıkları anda bir bombanın test edileceği söylenerek bakışlarını başka yöne çevirmeleri ve gözlerini kapatmaları emredildi. Ancak ifadelerine göre karaya çıkar çıkmaz ve bombanın patlamasıyla birlikte gözleri kapalı olmasına rağmen ellerindeki her kemiği gördüler. Patlamanın ışığı o kadar parlaktı ki X ışınları gibi derilerini ortaya çıkarıp delip geçti. Patlamanın gücü hissedilmeye başladığında birçok asker kırıklar yaşadı. Daha sonra askerler üzerinde bir nükleer bombanın patlamasının test edildiği ortaya çıktı. Bu son derece korkunç bir deneydi ve burada da bitmedi. Çünkü radyasyon nedeniyle birçoğu kanserden ve doğal olmayan nedenlerden hayatını kaybetti. Hayatta kalanlar ise ciddi sağlık sorunlarıyla yaşadı ve kısır kaldı.